Selamlar, ben Burak. Efsane eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün Bosna Hersek'te inanılmaz bir video çekeceğiz. Çato ve Vezir'le beraber deli gibi para harcayacağız. Yani burayı
Çıldıracağız.
Zengin gün.
zengin bir şekilde yaşamaya çalışacağız.
Bugün dağıtacağız.
<laughs> Tabii ki de hayır, öyle bir şey yok.
Ne biçim hayır?
Çünkü bizim bugün işimiz var gençler. Biz sizle olamayacağız. Gitmek istediğim yerler var.
Okey, parayı ver.
Tamam, vereceğim ama sadece bütçeniz bu kadar. Çünkü siz çok fazla aşıyorsunuz. İstediğiniz gibi harcayın. Buyurun.
Allah.
Canım 50 km'le biz
İyi şaka yapıyor ha. Şş, güzel şaka yapıyorsun.
çıkar çıkar.
Bu kahvaltı paramız mı?
Şaka sanıyorlar.
Bosna Hersek'in en yüksek tepesine çıkacağız. Hız trenlerine bineceğiz, teleferiğe bineceğiz.
Tamam, binersiniz. Bunlar
Hediyelik eşya.
Bu nasıl bineceğiz
Ya
gayet yeterli.
bunda?
ben dondurma alayım. Memişko dondurma yalamayı çok
Evet.
Biz
Burada olur,
seviyor biliyorsun.
yalamadan yapamayız.
gayet yapar.
Bu ama kahvaltı paramız büyük ihtimalle.
Hem sonra sıkıntı bana.
Bu kahvaltı. Öğün öğün para verecek bize.
Benim gitmem lazım.
Tamam.
Hadi size görüşürüz.
Nereye gidiyor?
Aşkım biz bununla hem yolu hem yemeği.
Yeter. Her türlü yeter. Yettirirsiniz. Hadi görüşürüz.
Benim 100 liram oldu.
İyi güzel, okey.
Allah'a emanet. Memo'cum görüşürüz.
Onu şey yaparız.
Ben de gidiyorum. Kız beni de al.
Gel abi.
Onu bir şey yapalım biz sen.
Gel abi.
Arkadaşlar şakası bir yana bugün 50 km'le Bosna Hersek'te bir gün geçirmeye çalışacağız. Burası ucuz bir şehir ama yapacak çok fazla şeyimiz var.
Evet.
Teleferik falan onlar pahalı biraz.
Oğlum buz treni varmış.
Hız trenine bineceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız.
Ne kadar yukarıda?
Bir de 1000 metre, 2 metre, 1000 metre öyle bir şey.
2000 metre yukarıda dağın tepesinde.
O yüzden bugün için çok çok heyecanlıyız.
Oy.
Siz de hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayın.
Like'ı? Heh.
Like atmayın, atmayın.
Like attı şu an. Attı.
Attılar lan, sonra kızıyorlar sonra, unuttuk.
Atmayın. Atmayın like ya.
Niye?
Unutmuyoruz diyorlar.
Atmayın yeter ya.
Atın atın. Atsın.
Bu video <laughs>
Bir de sağlam bir like gelsin çünkü bu video için çok fazla uğraşıyoruz. Yani
Evet ya.
ve çok fazla para harcıyoruz.
çok fazla para. Bu arada 50 km 250 Türk lirası Türkiye'de.
<laughs>
Ama burada 50 km 50 km.
Ama burada 50. 50 kayıp.
Yani 50 birim para.
Evet. <laughs>
O zaman hemen kahvaltımızla başlıyoruz. Panera'dayız. Bakalım içeride neler var. Bu arada arkadaşlar böreğe burada burek diyorlar. Yani ben oluyorum genelde.
Evet, uygun fiyatlı ve tatlı.
Burek. 1,5 km beni yiyebiliyorsun. Bir dakika abi, ben çok fazla para harcamama taraftarıyım. Ben bir dilim pizza alacağım bugün. Ben şunu 1,5'a alıyorum. Adam gitmiş bir tane böreğe 1,80 veriyor. Vallahi gerizekalı. Ben onun yanına bir tane kocaman su alırım. Arkadaşlar benimkini de Memişko'dan almış.
<laughs>
Ne oldu ya? Beni dolandırdınız değil mi lan?
Hayır be, ödüyoruz işte.
Hayır hayır.
Arkadaşlar benim şu anda toplam kalan param 47, 49.10. Yani 0.90 km ben pizza...
Benim param eksik arkadaşlar.
<laughs> Salak seninki,
Paramı verir misin?
Sen bir fişini
benimkini sen ödemişsin.
Ben giderim söylerim ki
bir kontrol eder misin?
<laughs> Canım.
vallahi polis çağırır. Be paramı verir misin?
Beni hiç bağlamaz.
Fişini bir kontrol eder misin?
Bana pizzayı kakalamış. Ben İngilizce bilmiyorum diye arkadaşlar beni dolandırdı.
Abi buyurun biz yemeğimizi yiyelim.
Çıkarttım oradan çıkarttım.
Buyurun yemeğimizi yiyelim.
E o zaman abi ben parasını ben ödedim nasıl olsa.
Hayır ya.
Parasını ben ödemedim kardeşim.
Aha, bak çok mantıklı.
Kardeşim bana ısmarladı ısmarladı.
Yok gerek yok. 40 parayla ben şimdi nasıl geçeceğim?
Ya aramızda 3 kuruşun lafı mı olacak Memo ya?
Evet.
İkinciye pizza. Yarısını al. Yarı fiyatını al.
Memo <laughs> hayır.
Ha ne?
Ya, yarısını vereyim. Bende bozuk yok.
Tamam 2 ver. Tamam ben sana 1 vereyim, sen bana 2 ver.
Tamam.
Tamam onu ver önce.
Önce göreyim biri.
Tamam ben 1 işte. Ver onu. Tamam al bunu, al pizzanı. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Gerizekalı.
Evet tamam. En azından yarı fiyata dolandırıldım arkadaşlar.
Gerizekalı. Sen içecek almadın mı?
60 kuruş dolandırdım. Yok.
<laughs>
Para harcamak istemiyorum Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi tramvaya bineceğiz. Buradaki o tramvayın olayı varmış bu arada Çato, biliyorsun değil mi?
Ha, Konya'dan geldim.
Konya'dan mı gelmişti o?
Konya'dan gelmiş evet.
Türkiye'den geliyor arkadaşlar tramvaylar burada savaş olduktan sonra falan. Üstünde böyle durakların isimleri yazıyor. Şey yazıyor, duracak yazıyor. Bir şey diyeceğim, para vermeden binebiliriz. Bizim bununla ilgili kötü bir anımız var. <laughs> Memo ile Avrupa turuna çıktığımızda arkadaşlar orada 1 euro vermemek için, o zaman euro 2, 3 lira mıydı?
Çok kötü bir anımız var. 3 liraydı.
1 euro vermemek için <laughs> 1 euro vermemek için 70 euro ceza ödemiştik kişi başı. Hiç benzemiyor Türk tramvaylarına.
Lan Türkiye'de ben Türkiye... Kanka bu Türkiye'den yolladıkları değil galiba.
Bu Türkiye'den yolladıkları değil.
Otostop
Ya neredeyiz biz ya? Biz neredeyiz ya? Ya abla o kadar sinirliydi ki ben anlatamadım derdimi ya.
çok uzaktayız.
Beyler bu arada sıçarım ağzınıza. İkişer şeyinizi alacağım, kayeminizi.
Aa,
Arkadaşlar bu arada harbi boku yemiş durumdayız. Yani çok <laughs> çok çok gittik.
çok gittik. Bizim yarım durak falan gitmemiz gerekiyordu herhalde. 3 durak gittik biz.
Muhtemelen ne yapacağız?
Yürüyeceğiz.
How can we go to the fire? Arkadaşlar bu ateş sönmeyen ateşmiş yani. Sönüyormuş da söndürmüyorlarmış. Şehrin sembolü gibi bir şey işte. Savaştan sonra böyle hani hiç yıkılmadık o diyebilmenin bir göstergesi.
Evet.
Susuzluktan öldük. Ben şişemi dolduracağım. Kaç dakika yürüyoruz?
En az yarım saat.
Macaristan bölgesindeydik, Osmanlı bölgesine geldik arkadaşlar. Yani çağ atladık buraya gelirken ya.
Güzel.
Oğlum bu çok güzel. Bu çok güzel. How much is that? 15. Beyler ortak alalım.
Ay.
Ne kadar?
Ne kadarmış?
15.
50 lira.
No, 15, 15. We can pay 10 for it. Is that okay? No. Alayım mı?
Balancı.
Ben almayı düşünüyorum ama buradan değil. Pazarlık yapacağım başka yerden.
Bu illa fazla.
Okay, thank you. Pazarlık olayı beni ikna etti. Abi şu telefon fiyatları nasıl? Tablet 297 kayam.
Oo.
Arkadaşlar yani Türkiye'de olsanız bir tableti 300 liraya aldığınızı düşün.
300 liraya alabileceksiniz.
Araba Bluetooth 23 kayam. Aga güzel fiyatlar. Ha donmuş arayalım. Güzel donmuş alalım o zaman. Hangisi neli acaba?
Hayır.
Hello.
Hello, buyurun.
How much is that? It's free. Two is okay for you?
Ne?
It is? Yeah. Thank you.
Şu, bundan bunun üstüne.
<laughs> You want cornet on it.
Yes. Anlattım derdim sonuçta. Mükemmel. Onu da alayım mı? Oh yes. Ben bir tane bunu.
Here you go.
Her şeyi aldım.
Şey al.
How much?
7.50.
70?
7,5.
7,5 mu?
Aha.
Lan tam 7,5 var. Nereden bileyim bu kadar param olduğunu?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
How much?
3 marks.
Bir şey diyeyim, yeşilli olan gerçekten çok kötü. Oğlum yeşilli olan gerçekten çok kötü bu.
Yeşil Antep fıstığı o kadar kötü değil bence.
Değil değil. Denedin mi?
Ha?
Ya çok kötü oğlum.
Bence değil.
Hello, how much is that?
15 Mark.
Okay then. It's okay.
Ajde nek bude.
Okay.
Ajde.
<laughs> 14'e anlaştım ben. Bir şey alacaksınız mı?
Ben alacağım.
Ne alacaksın?
Kupa alacağım kendime.
Kupa mı?
Evet.
Tamam, ben bunu alayım. Memo seç.
Burnum seçtim bu. Çok güzel değil mi?
Çatı sen ne alacaksın? Çok güzelmiş bu arada.
Abi ben bakamadım.
Vallahi çok güzel.
Çato'ya da bunu alıyoruz arkadaşlar. Böyle şekilli şukurlu.
Arkadaşlar bardak altlığı, yanlış anlamayın yani.
Tabii tabii. Benimki de var. Benimki de turşuluk. Oğlum Türkiye'de olduğumuz çok belli oldu galiba Mehmet, bak yine Türk Ziraat Bankası, Türkler şey oldu.
Allah'tan plaka farklı.
Plaka o Photoshop'la Talha yaptı. Ama buralar çok güzel abi.
Safranbolu'dayız aslında.
<laughs> Benziyor da evler ha. Arkadaşlar şimdi size çok cool bir hikayemi anlatıyorum. Hazır mısınız Memo Bey?
Hangisi?
Ben burada sürekli İngilizce konuştuğum için bizim kaldığımız evde de ev arkadaşı yabancı olduğu için hep İngilizce konuşuyorum.
Evet. <laughs> Salak.
Biliyorsunuz I am speaking English very well yani.
Tabii tabii.
Rüyam kızı sabah uyandırmış bir video için İngilizce konuşmuşum. Ya böyle bir cool hatıra olabilir mi ya? Sonra demiş ki çok uykum var anlamıyorum, Türkçe konuş demiş. Dedim ki üzgünüm konuşamam. Ben Türkçe konuşamam, üzgünüm demişim. O ne güzel onu ha. Sizin İngilizceniz kadar iyi olamaz.
Tabii.
Memo bütün derdini şöyle anlatabiliyor arkadaşlar. <gasps>
Aa, fiyatlar yazıyor.
How much?
Cable car.
Cable car.
Restoran ticket 20 km.
Restoran mı? Hani restoran?
En üstte. Tam soracağız birilerine ya.
One way 15'miş. Return ticket git gel 20'ymiş.
Return ticket 20. Git gel 20 o zaman. 20 vereceğiz.
20 vereceğiz.
Onasının ki.
Oğlum bütün günümüz 5 harcadık. Burada buna 20 mi vereceğiz?
Abi bende o kadar çıkmaz. 31 var.
Tamam.
Sende kaç kaldı?
35 galiba.
Sende?
Bende 35. Yok.
Yo bende 30 kaldı.
30 bende 30.
35 var lan sende.
Ha evet, 35 var bende oğlum.
Biz bok yeri... Ya bu nasıl merdiven ya?
Yürüyerek insek dönüşte. Gerçi 5 km için.
Her çıkan teleferik yok da acaba böyle mi çıkılıyor daha?
Kandırmışlar değil mi bizi aslında? Maket onlar böyle. <laughs> Asmışlar insanları heveslendirmek için.
Aa, oraya gidiyormuşum, bize teleferik bozukmuş.
Ya anasını ki buradan geri dönmem. Ben o hız trenine bineceğim kardeşim.
Ha bir ona para vereceğiz biz.
O oğlum akşam ne yiyeceğiz biz?
Lan para ondan fazla olursa yandık bu arada. Kaldım ben.
10 tutsa oğlum biz buradan peki eve nasıl döneceğiz?
Otostop.
Ya bu video beklediğimden daha zor oluyor. Biz bunu 50 km değil de 100 km yapsaydık ya keşke.
Bu arada ben hayatımda ilk defa TFR'ye bineceğim.
Ben bindim. Ben bir yerde bindim. Yabancı birileriyle bindim. Yurt dışına mı bindim acaba ben? Hello, hello.
Hello.
<laughs> Hello, we want to buy a ticket. We are three. Go and, yeah, go and return. Arkadaşlar bu arada 15'e aldım. Ben bunları 20 diye yedim. Totalde 15 kârdayım. Yok yok, şaka şaka.
Oğlum 15'i kaldıysan yukarıda kalıyorsun.
Yukarıda <laughs> kalsak ya dönmesek çok güzel olur.
Hadi Çato Allah'ım.
Abi Allah'a emanet.
Oğlum bu.
Oğlum bu çok sallanıyor.
Kanka ikiniz oraya, ben buraya anca.
Evet, dengelememiz lazım bunu. Bu sallanıyor mu? Bana mı öyle geliyor çok?
Kanka bu fena sallanıyor gibi. Kapı kapanmıyor. Ölmek istemiyorum.
Kapanır ya.
Bir de ben.
Sir, it's shaking. It's normal? <laughs> Yeah, okay.
E close it? Just relax. Is door closed?
The door will close?
No.
No?
No.
Joke, right? Okay, thank you.
Oğlum cidden kapanmadı. Ha.
Tamam.
Onu.
Adam da ne oluyor ya?
Ya bak. Şuraya bak, adamın evinin içinden geçiyoruz lan. Anası.
Oo!
Oğlum bu çok.
Oo!
Aa!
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 Aşağı çek, aşağı.
Ananı avradını.
Aa!
Kanka adamların bahçesinden geçiyoruz şu anda.
<laughs> Abi selamünaleyküm.
Kanka bu çok kötü bir şeymiş bu arada.
Ne?
Ne?
Oğlum çok korkunç.
İçim çok kötü.
Beyler ben ters gidiyorum, kusacağım bak.
Kanka kıpırdamayın bak, tehlikeli bir şey olabilir bu.
Ya s**t. Ondan ne avradına, çok korkunç.
Uçağa falan geçtim, bu çok kötü bir şeymiş bu arada.
Oğlum her tarafı görüyorsun.
Oğlum aşırı korkunç bak, harbi aşırı korkunç. Oha, manzaraya bak arkadaki.
Ben bakamayacağım abi, çok kötüyüm şu anda.
Ciddi misin?
Kanka benim içim bir şey böyle.
<laughs>
Böyle nefes alırken boşluğa oturursun ya.
Aa.
Uçaktaki boşluk oldu ve geçmiyor. Hiçbir şekilde geçmiyor.
Oğlum daha çok yolumuz var bir de. Oh, ay, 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 ay.
Allah! Ah! Ha! Ya yapma! Yapma, ne oldu lan? Ne oldu, bir şey oldu?
Tamam sakin ol beyler.
Sakin.
Korkutmayın birbirimizi.
Oğlum cidden birbirimizi daha fazla korkutuyoruz şu anda.
Ben sordum bu arada, daha önce hiç kimse başına bir şey gelmemiş tramvayda.
Bu tramvayda değiliz ama.
Ay şeyde, cable car'da.
Tramvay değil ama.
Oğlum inanılmaz.
Kanka. Ben kusmamak için zor tutuyorum kendimi şu anda.
Keyfini çıkar, keyfini. Çok güzel şu an. Oğlum çok güzel.
Abi ben inene kadar gözlerimi açmayacağım orada. Gelince söyleyin bana.
<laughs> Manzara mükemmel ya. Abi aşağı bakınca çok korkunç.
Ha.
Tamam, bu buradan geçerken bunu yapıyor. Okey abi, bunu anladık.
Evet.
Bunu anladık.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim. Bu dün akşam evde şekil yapıyordum.
Ha, ben korkuyorum diyordum ama.
<laughs>
Kanka bu korkma değil. İçimdeki o boşluk hissi... Aha durduk.
Durmadık, yavaşladık.
Kanka o içimdeki boşluk hissi geçmiyor. Kusmamak için zor tutuyorum kendimi.
Az kaldı bu arada yolda. Baba çok güzel yer bu arada ya.
O ben...
Gerçekten.
Aşağı giderken daha kötü olur mu sizce?
Aşağı inerken daha kötü kanka.
Daha hızlı gidecek.
Düşüyormuş hissi tam.
Hayır, evet full düşüyormuş olacağız. Bizde yok değil mi içimizde?
Millet gülüyor bu arada. Herkes gülüyor, eğleniyor. Bir biz korkuyoruz galiba bundan.
Korkmak değil ya bu.
Oğlum korkuyorum. Bu arada ben yükseklik korkum var. Bunları ledleseler falan çok güzel olurmuş.
Gece ledlidir belki, görmüyor musun?
RGB'li değil mi?
Ne?
Ha, gece çalışır mı ki bunlar acaba?
Oğlum beyler bitmedi bu arada.
Harbiden bitmedi. Ama bundan sonrası şey geldi. Yere yakın büyük ihtimalle.
Sakin olun. Bak şeyden geçiyoruz.
Evet şu anda bir kötü kötü olacağız.
Evet şu an bir korkacağız.
Hadi.
Sakin olun. Korkmayın. Korkmayın. Normal.
Bismillahirrahmanirrahim.
Normal. Bu normal.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada burası bayağı güzel bir yer. Bayağı bayağı güzel.
Oğlum insanlar burada yaşıyor ve şehre... Oğlum bu insan nasıl iniyor şehre? Yol mu yok burada?
Var orada yol var.
Ha aşağıda yol var.
Daracık bir yol var.
Düşünsene bununla eve gidip geliyorum böyle.
Oha.
Komşuya giderken bununla gidiyorsun falan.
İşe teleferikle gidiyorum. Bir tadı kaçtı ama ha.
Evet çok uzun sürdü bu arada.
Bak arkadaşlar bu işin bir tadı kaçtı. Gerçekten ilk başlarda güzeldi ama bir tadı kaçtı şu anda.
Şurası neresi lan?
Futbol sahası.
Adamın evi.
Oha adamın evi mi o?
Oğlum o nasıl ev?
Oha!
Basket, futbol her şey var.
Acun abinin evi olabilir mi lan buradaki?
Olabilir vallahi oğlum, Bosna'da ev vardır.
Oo bu ne lan böyle sığınak gibi.
Sığınak gibi bir şey yapmışlar. Çeksene onu.
O bayağı sığınak lan o.
Evet evet.
Acaba savaşta mavaşta diyeceğim de ama daha yeni şey yapılmış gibi böyle üstü.
Olabilir. Tam tepe yeri.
YouTube'da böyle dayılar var ya, onlardan olabilir lan.
He.
Ev yapıyorlar falan ya böyle doğada.
<laughs>
Ve geldik arkadaşlar. Bizim için bayağı zordu. Gerçekten çok. Ben hala koşuyor yapıyor.
Çok zordu.
Böyle yapıyor. <laughs> Bizim için bayağı zor bir süreçti ama yani bir şey olmayacağını bilsem çok güzel.
İçim hala boşlukta çünkü.
Ha, ipler gidiyor, biz gitmiyoruz.
Nasıl ipler gidiyor?
Ben makine gidiyor sanıyorum, ipler çekiliyormuş.
Ha öyle mi?
Ha.
Nereden anladın?
Öbür tarafta ipin dönüşünü gördüm, gidişini. Bir de bunların üstüne bak. Bunların üstündeki mesela biz makine hareket etmiyor. Gördün mü? Makine sabit bunlara.
Aa evet. Oğlum o zaman bu tek bir halat.
Ananı <laughs> Bu daha kötü haber.
Boydan boya. Burada Ramazan'a gitmiyor.
Bak kulaklarım tıkandı biliyor musun?
Evet basınçtan.
Basınçtan.
Bir iki kilometreden fazla çıktık herhalde.
Ama eğlenceli miydi?
Değildi.
Ya eğlenceliydi
Bence
<laughs>
ya.
eğlenceli.
Yok genel olarak eğlenceli.
Bence Oha.
Lan!
Ben hissini sevmedim sadece.
Uçak gibi hızlı indi.
Tecrübe etmesi güzeldir.
Evet çok güzel.
Bosna Hersek'e gelirseniz kesin binin ha. Vallahi ki bizim söylediklerimize bakmayın. Yeah.
Ne?
Five at five. Aa. Tramvay right?
Ne olmuş?
5'te kapanıyormuş.
Merhaba reis.
Merhaba. Bir şey soracağım kanka. Buradan teleferik 5'te mi kapanıyormuş?
5'te kapanıyormuş.
Biz buradaysak şey tren nerede? Lan şu tren, ha şu.
Evet o.
Biz buradayız. Böyle gideceğiz.
Yetişme imkanımız yok oraya bizim. 20 dakikada gidip binip gelme imkanımız yok.
Lan biz boku bokuna tramvaya bindik, geri mi döneceğiz yani?
<laughs> Oğlum bir kere de şans bize gülmüyor ya.
Kardeşim burada bile beni tanıyan oldu ya.
Doğru.
Ben şu an çok mutluyum ya. Allah'ım Bosna Hersek'inde bile bizi tanıyanlar oldu. Çok güzel. O yüzden çok çok mutlu oldum.
Oğlum biz trene binemeyeceğiz.
Ya tren olayı yalan oldu arkadaşlar. Çünkü 5'te kapanıyormuş. Bizim de son 20 dakikamız.
Saatimiz de 16.40.
20 dakika sus. Tren de şu bak, bir daha göstereyim, gelsene. Tren de şöyle bir şey. Böyle fıçı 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 diye gidiyor, böyle geziyor meziyor. Tatlı hızlı bir trenmiş de. Aa buradan gidiyor böyle falan. Bayağı da geziyormuş lan aslında. Arkadaşlar harbi şansımıza tüküreyim. Denemek istiyorum çünkü o olimpiyatlar falan burada yapılmış. Hani onu böyle simüle edecektik. Güzel bir şeyler yapacaktık ama şanssızlık 5'te kapıyorlarmış.
Kapanıyor.
O yüzden üzgünüm yani. Yapacak da çok da bir şey yok bebemiş.
Bak eskiden bununla gidiyormuş.
Eskiden bununla gidiyorlarmış. Bununla gitmek ölüm oğlum. Bosna Hersek'e gelseniz 5'ten önce benim oraya. Bir daha, bir daha git gel yapmayın.
Ha, sabah 5'te geldim bu arada.
Sabah 5'te kapalı, 7'de açılıyor.
Büyük ihtimalle.
Oğlum bu trenden daha fena bu arada. Aşağı doğru böyle 2000 metre aşağı doğru uçacağız şimdi.
Çıkarken gibi olacağım. Ananı Aaaa!
<laughs>
Ananı!
Oha!
Oğlum niye?
Aa!
Aa! Aa!
Oh!
Aa!
Oh no!
Oo, bir dakika, bu çok kötü.
Oh no!
Arkadaşlar ben iyiyim bu arada.
Oh no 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 no!
Ben değilim bu arada. Ben harbi iyi değilim şu an.
Gözlerini kapatınca yataktaymışın gibi.
Harbi mi?
Aha. Kafa bak.
Ayaklarımı uzatıyorum o zaman kardeşim ben.
Biz bir yarım saat uyuduk.
Bir yarım saat kestiriyoruz arkadaşlar.
Çato gelince hatırlatırsın. Bir tur daha atmak istemiyorum. Düşünsene uyuyakalıyormuşuz bir tur daha.
<laughs> Bir öyle uyanıyor yine orada.
<laughs>
<laughs> Aa, kapanıyormuş değil mi?
Arka dağda kalıyor. O zaman arkadaşlar yurt dışında dağda bir gece geçirdim.
<laughs> Arada dursak ya böyle kapattı. Kanka bir şey değil mi? Bu arada çok güzel gözüküyor ha.
Bu arada böyle daha iyi.
Bu harbi çok güzel gözüküyor burası.
Parke çıkıyor kardeşim.
Oy!
Oğlum bak şuna baksana, yıkılıyormuş gibi duruyor.
Hayır.
Yamuk ya.
Hayır.
Ya Memo.
Değil mi Çato? Cumhurbaşkanlığına mesaj atalım.
Arkadaşlar şu an inanılmaz bir yerdeyiz.
Ölüyorum.
<laughs> Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Kim bağırdı lan? Biri niye bağırdı öyle?
Oğlum biri düştü, düşerken falan bağırdı herhalde.
Evet. Nereden bağırdılar oğlum? Şimdi çok hızlı gireceğiz. Korkmayalım.
Abi buradan sonra hiç önemli değil.
Yani bana düşsek de ölmeyiz galiba.
Oley.
Oh.
Allah'ım sana şükürler olsun Rabbim.
Oh bugün de ölmedik.
Sağ salim.
Allah.
Amaçsız bir şekilde gittik geldik ya.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Bela bu arada ben açlıktan ölüyorum ha.
Ben de ya.
Ben de bu arada. Normalde planımız tepede yemek yemek.
Evet, tepede yemek yiyecektik. Kapalı olduğu için yiyemedik, aşağıda yiyeceğiz artık. Geldik çarşıya. Şimdi ne yiyelim? Paramız yeterli mi?
Benim 10 küsürüm var.
Benim 15.
Benim 7 cebimde, öbür cebimde burada kaç var? Oğlum benim çok az var. 8, 10. Toplam benim 10 km'im var. 10 km'e ne alacağım oğlum ben?
Simitçi vardı arkada.
Hayır be.
Nasıl hayır?
Buranın köftesi meşhur. Tamam buraya böyle çökerim işte. Oğlum hiç fiyatlara da bakmadık.
Biraz burada.
Bu fiyatlara baksa mıydık?
Kanka bakalım kalkıyoruz olmalı.
Şimdi kanka içecek 3 km'se burası pahalıdır bence.
Ananı avradım.
Aa cevap 11.
2 km şey var bak. Arkada Nutellalı ekmek var, sen seversin.
Tamam ben Nutellalı ekmek Aa çok iyiymiş lan fiyatı.
Buradaki
Bunu da denemek istiyorum ha.
Excuse me.
Arkadaşlar bu arada az önce ben 3 km litreliği görmüşüm. Normalde 1 km'miş normal bir bar bir şey. Bir ne ona küçük kola.
küçük kutu oluyor.
Küçük kola.
O kutu kola.
Ben 10 km'imle kalan son 10 km'imle köftemi söyledim. Kolamı söyledim. Bir tane de su söyledim. Su zaten bedava.
Aynen, su bedava. Doğru.
Bunlar da aynısı söyledi. Bunlar ekstradan patates falan söyledi. Bu iki tane patates söyledi.
Evet Çato'yla birleştik.
Bu bir tane patates söyledi. Ben patates yemeyeceğim. Bugün de patatessiz kaldım. Olsun, patatessizlikle ölmem.
Bak yani beni dolandırdın bu videoda, ona rağmen benden az paran kaldı.
Bu. <laughs> Ben ama nargile aldım.
Farkında mısın?
Lan, ha tamam ben nargile aldım ama.
Nar.
Buranın en güzel yanı su bedava. Ya sonsuza kadar su içebiliyorsunuz. Acaba nasıl bedava olabiliyor Memo?
Çeşme suyu.
E tam da ne bileyim.
Oğlum çeşmeyi açıyor dolduruyor adam.
Normal lezzetli de su yani.
Arkadaşlar benim internetim yok. Wi-Fi passport.
Pasport.
<laughs>
Memo pasaportun yok galiba senin.
Arkadaşlar derdimi anlattım ve şu anda internete bağlanıyorum. Daha ne istiyorsunuz ya?
Pasaportun yok galiba.
Adama pasaport sordu. Adam buranın yerlisi.
Yes. Yok onlar istemez şimdi. Ha, alın size bay pişmesi.
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Olay fena bu arada, bak görüntü fena.
Saklı bir köy var.
<laughs> Salak bu şaka için bekliyor bir saat.
<laughs>
Harbi bayağı güzel gözüküyor.
Baksana.
Bunun içine koymuşlar soğumasın diye. Burada da kaymak var. Burada kaymak çok seviyorlar ya.
Burada da kaymak var.
Burada da, orada kaymak mayonez lan o bence.
O mayonez galiba. Ya da yoğurt da olabilir.
Mayonez mi o? Kaymaklı mayonez.
Arkadaşlar şimdi müsaadenizle tadıyoruz. Ay o öbür kanal. <laughs> Tadım notları.
<laughs>
<laughs> Buranın meşhurmuş bu köftesi. Şöyle biz bir gömelim. Köfte çok iyi bu arada.
Uy. Kötü değil, benim yememi bekliyorsun. <laughs> Bak. Kardeşim ben seni yalnız bırakır mıyım bu yolda?
Dene bakayım.
Benim damak lezzetime uygun. Çünkü bizim evde de full kaymaklı yemek yapılıyor.
Ama ekşi.
Ya öyle, ben alışkınım buna.
Bilmiyorum, ben beğenmedim kaymağını. Arkadaşlar çiçek gibi bir videonun sonuna geldik. Güzel de karnımızı doyurduk.
Çok da doyduk bu arada. <laughs>
Bosna'ya gelirseniz burada yemek yiyin. Hem ucuz hem çok lezzetliydi. Bayağı beğendik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşürüz diyerek. Bye bye.